Ne, kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç
Kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memlekette herkes evle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya? Ne yok? Ne? Bana söyle. Bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne zannediyorsun sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
<laughs> El kol yapma sikerim belandan gibi. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben 3. ve 4. izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane bir video açacağım, biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var, senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Diyor ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı, açarım birazdan.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter. Ya bırak.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması
Oğlum çok iyi karakter ya. Dur.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter. Ya bırak.
Yazdığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya. Herkesi iyi zannediyor. Normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüst belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.
<laughs> Yalnız dayı bayağı girdi ha.
Bayağı gömdü ya.
Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Niye
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir, benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki benim olsun.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin.
Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sakma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım dedim. He, düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Estağfurullah.
Ya bu
İnsanlar Türk kavgaya girecek.
Bu millete ne oldu ya?
Adam ol oğlum.
Kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol, kölem ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya, kendim 1000 alayım, sen bir al, gene de bana tabi ol. Hard kapitalizm budur. Leşçi can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla 3 kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor, öbür sahnede geliyor ya. Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana bel altı konuşuyor. Benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor, tamam mı? Ben onların seviyesine iner miyim? Ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya. Anladın mı? Kimse benim erkeklik onurumla oynayamaz.
Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirkette çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor 15 milyon. Şu vergi, bu vergi, Moğollara dönmüşüz. Kardeşim 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitalist olmuş. Şair demiş ya, seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin, çekileceksin kenara. Hadi selam aleyküm.
<laughs> Hadi selamünaleyküm.
AK Parti geleli işsizlik çoğaldı.
Çalışacak mısın?
Ha başladı kavga bak yine. <laughs> Bu röportajların hepsi sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi. Kimse konuşamıyor orada. Mutlaka birbirlerine giriyorlar.
Hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı?
Sizce işsizlik yok mu?
İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi?
Sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
5 senedir sıramı beklemişim zaten, yetmiyor mu?
Adamsan, adamsan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın.
Niye adam olamamışım? 10 tane adam götürdüm ben iş yerine. 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ertesi gün verdim tabii.
Sigortasını yatırdın mı? Yalan söyleme.
Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
La sen kimsin bana dolan diyorsun lan?
<laughs> Sen kimsin lan bana dolan diyorsun?
Ne demek ya?
24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 12 liradan 24 lira olmuş.
Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. Sular pislikten geçilmiyordu. Felaketti her şey. Lütfen bunu yayınlayın.
İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız?
Ya ben
neye dayanıyorsunuz?
Nereden?
Var mı?
Nereden söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim beyefendi. Nereden anladın?
PKK'ya gittiğini gördün mü?
PKK'ya nereden anladığımı ben söyleyeyim. Bak bak.
Bir delil söyle. Bak Müslüman adam.
Dinle. Delili Amerika ne bilir?
Adam iftira etmez.
Çok ayıp.
Müslüman adam iftira etmez.
Bilmiyorsan konuşma.
Müslümanın siyasete alet ettiğiniz Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size. Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı Tabii PKK geçsin.
PKK mı geçin diyor?
Ne PKK'sı ya? FETÖ kimdi? FETÖ kimdi?
Tamam.
Tayyip Erdoğan.
Kaosa bak ya.
Ayıptır sakalınızdan
Bak <laughs> bak ben hep arkadakilere odaklanıyorum. Bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın hep.
Utanın, yaşınızdan utanın lan.
Erdoğan'dan başkası da yok.
Okyanusun ötesine.
Bak bu işi Türkiye'yi bölecek, bölecek.
Ekonomi çok güzel. Bak ben 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'ıma çok şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yaptım.
Kadınlar biliyor, bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya, Ya.
Nereye uçuyor Türkiye?
Kimi? Bir dakika, bir dakika.
20 lira, 21 lira 90 kuruş.
Bak Türkiye uçuyor kardeşim. Aklı başımıza.
Türkiye uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartından. Herkesin evine haciz geliyor. Haciz, haciz.
Ben de öyle güzel derken yanlış. Bir saniye beyler. Müsaade.
Nasıl bir giriş lan?
Haciz geliyor. Haciz, haciz.
O nasıl bir giriş abi?
Hop selamünaleyküm.
Ben de Hollanda'dan geliyorum.
Hollanda'dan mı?
Hollanda'dan geliyorum.
Ben Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan
Nemetetçi. Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şeyi bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. Hocam hangi restorana gidin, herhangi bir kafeteryaya gidin. Böyle servisler böyle yapılıyor. Niye? Aa, lütfen oraya dikkat edin. Bunu yapma, onu yapma. Böyle böyle söylenir mi ya? Tatlı dil, güler yüz. Müşteri ne yapar? Hemen ertesi gün gene gelir değil mi?
Lütfen takar
Abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya?
mısınız pandemi şeyinizi? Ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz.
Ayağına bir de eğer plastik giyersen ayakların yere değmezse
sana bir şey söylüyorum. Bu millet senden çok çok akıllı. Sen
dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
Aa!
Devletimiz devlettir.
Adam toksik lan.
Türk Cumhuriyeti'nin birer...
Ha bu işte dediğim buydu. Bak benim buradaki <laughs> favorim bu dayı abi. Müthiş bir adam ya.
Ya alacak kardeşim.
Bak buraya bakın.
Ya benle sen onlarla nasıl böyle ölçüyorsun?
Niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen niye?
Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur. Bunları lazım.
ya ne yok sende Ya?
Tabii.
Ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diye evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok.
Dayı sen ne içtin bana da versene.
Ben ne içtim?
Bana da ver içem.
Aspirin içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha.
Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya 40 milyar alayım diyorum milletvekili.
Ya alacak 40 milyar kardeşim onlar.
La bir şeye karar ver dayı efendim
ya. Ya sen... Ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın, 5 milyar 6 milyar sen al.
ya Kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga ettik değil mi? Orada kebabı yiyin. Kebabı yiyin değil mi dayı?
Ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim.
Ben Ana evde bir şey yoktu.
o benim. Ya Kardeşim bak ben karar vermişim.
dayı sen bir şeye karar ver ya. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce dedi ki evde domates biber yok. Adam 40 milyar alıyor. Almasın diyeyim.
Olmaz.
Bu diyor ki niye almasın? E dayı ver alsın ne
alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ve
Bak girişe bak.
her zaman
Ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak.
Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ve her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini ezseniz, bir karıncayı ezseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim. Bu Rönesans tablo bak ortadaki dayı ecel nefesi verdi bak.
Bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ortadakine bak. Oh.
Doğru diyor.
Ama 10 lira dondurmaya vermiş.
<laughs> Bak bak gördün, barıştılar bak hemen.
Dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş be.
Ya vereyim.
Evde domates yok diyorsun.
Ya vereyim.
John Travolta gel. Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vereyim, vereyim. Vay vereyim.
Dayı senin çorabını yiyen.
Vereyim işte.
Ben, baba, baba.
Kemal Sence.
Vallahi billahi. Bir dakika dayı ya.
Ya
Bir dakika ya.
Bu Mert'in gülüşü bu ha.
Dedim ya babam hocaydı.
Ya kardeşim var ya sen bir tanesin tam böyle muhabbetlik.
Bir dur dayı. 100 kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya evet, var alıyorum ben alıyorum.
Düdüğe bak. Ayakkabıya vay senin kurban olayım sen. Seni seviyorum dayı.
Devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Baba ya biraz önce demedim.
Tabii ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki eve ekmek yok.
Senin var ya senin o cücüğünü yesinler cücüğü.
Ya biraz önce demedim ki eve ekmek götür.
Soruya bak ya, cücüğe bak Allah aşkına.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya valla.
Ayar vermişim elini. Ayar vermişim bak bak ay yıldız bak bak sen farkında değilsin.
Bak.
<laughs> Ya dayı o nasıl bir maske ya? Allah'ım yarabbim.
Dayı.
Neresi ayıldı?
Bak ay yıldız ay.
Ay Maocu bak hayır. <laughs> Maocu bu da Fransız.
Baba. Baba.
<laughs> The Fransız.
Baba.
Konu neydi? Fransız. Bunlara <laughs> nasıl satayım, birbirlerini öldürecekler.
Mao'nun telefonunu kullanıyorsun.
Hani nerede?
Misal veriyorum.
He.
Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Her ülkede.
Sizleri seviyorum. Dayımın dayı dur hele ya. Ayakkabın güzelmiş.
Küçüğün çok yakışıyor.
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya.
<laughs> Telefonla konuşuyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu lan?
Ne ya?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak, 1000 tane adam alacak arkasına. 1000 tane adam alacak silahlı, hem de silahlı. Hayırdır diyecek, ne Türkiye'si diyecek. Ben buraya para saymışım. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. Lan şu. Lan şurada bir tane var. Lan ya, değmez la, öldürürüm lan. Allah'ın tövbe Suriyelisi gelmiş bir de kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
Ha?
Hiç iyiye giden bir şey
<laughs> O ne, sigara mı istedi o?
Kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
Ha?
Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde?
İş sağ kardeşim. Eyvallah.
Aradan da sigara içiyor.
Ülke giderek iç savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş 1,5. Kırpin ilaç ilaç. 1,5 lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Krem alıp bisküvi 2 lira 2,5 lira.
Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı?
Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum, sor bir kim kimi seviyor? Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın dikine. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bülbüller. Kayıp gittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör.
Oy!
Reis ya, reis.
Ne dolmuş be reis.
Vatandaş.
Ama hafif sanki alkol var abi.
Öyle söylüyor.
Abi sürekli orada galiba. <laughs> Baksana şu farklı videoda çıkıyor.
Zaman öyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın. Çünkü ev hapis gibi oluyor. İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi. Ha la konuşma lan, okudun okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş, tamam mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yık oğlum. Yık lan. Yık oğlum. Gel lan buraya. 4000 lira alıyor musun? Lenin gibi yaparım. Mahzenlere tıkarım. Gelin lan, geberin lan. Okul mokul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen burada
<laughs> Adam ayakta atar lan.
Her şeyi atar koydu.
Herkese koyuyor postayı Ya.
Herkese koyuyor. İzleyene de koyuyor.
Benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. WhatsApp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyorum. Valinin umurunda değil. Demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var? Niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne
Şükretmemiz lazım kardeşim. Bak şükretmemiz lazım. İşsiz mislik değil. İş beğenmiyor. İş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın açı oturayım ben çalışmayayım. Ya böyle bir şey var mı ya? Bırak şimdi bunları. Bırak bazı.
<laughs> Geldi hemen bir muhalefet geldi bakalım.
Olur mu öyle saçma sapan şey? Esnafından bilgisayar istemez. Bırak bu lakırtıları. Bırak hadi. Hadi hadi hadi. Hadi oradan. Yapıyorsan. Bırak lan hadi bırak. Hiç alamıyorum bir şey yok be. Ayakkabı bulamıyorduk lan. Sen yaşından utan be. Yaşından utan. Yediklerine utan bak. Ulan bırak. İş bulamıyorum. İş bulamıyorum. Gel gel kardeşim. Gel kardeşim. Ver lan hadi adama iş. Git adam git hadi. Ver hadi işe. İşsizlik diye bir şey yok kardeşim. Çalışmayan adama iş yok. Ben şöyle geziniyorum. Ne diyor? Ne esnaflık yaptı? Ben de yıllardır esnafım. Ben sen
Arkada deli sallıyor.
Ne diyor? Ne esnaflık yaptı? Ben de yıllar
Ya Türkiye'nin özeti işte bak şu Türkiye'nin özeti. Solda eğlenen, gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe, izleyenler, kavga edenler, kavga edenlere aracı olanlar, esnaf.
Arkada esnaf.
Özet ya.
Bir de kadın çamaşır.
Bildiğin özet bu ya.
Ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun sen? Şükür bak şükür şu anda. Şükür şükür. Tabii şükür canım.
45 yaşında 50 lirası yoktur bırak ya.
Kimin yok?
<laughs> Bak geçerken araya lafı koydu gidiyor.
Bir dakika ben sana onu diyorum. Ben de onu diyorum ben sana. Bana ne amelin? Ben de sana onu diyorum. Gemi nerede? Gemi eroin içiyor. Sen onu niye demiyorsun? Gemi nerede? Bana ne? Ben
İş yok. Hayır iş yok.
Hakkımı helal etmiyorum.
Vallahi de dayanamıyorum artık buna ya. İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter hastayım, hastayım. İş yok, açım.
Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz.
Devletsiz millet ne? Lan bu devlette
<laughs> Geldi reis gene geldi yok.
Reis geldi ya.
O demek ki o mahallede o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada kovalıyor şeyleri.
Yerli gibi bir şey herhalde abi.
Oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil oluyor.
Kapitalizm var lan.
Hard kapitalizm.
Leşçi can alıcı.
Tamam.
Dur sözümü kesme dur.
Kesmiyor.
Faşizan var faşizan anladın mı?
Tamam biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan?
Siz hiç konuşmayın yaşlılar.
Özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur.
Ne kadar aldın?
Yerden öyle verdi adam. Açık açık.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane.
<laughs>
O bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz?
Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.
Ne oluyor lan? Ülke kafayı yedi ya. Herkes kafayı yedi oğlum.
Dayının bakışa bak.
Ornitorenk cosplay mi?
Gitmemesi için bir senedir tasarlıyordum.
Kimsin lan sen? He?
Abi adam kimsin lan sen diye geldiler. Bir dakika, galiba dayı bir mesaj vermek istiyor. Bir dakika.
Kadınların cinayete kurban gitmemesi için bir senedir
Ha, kadınlar için yapıyormuş bunu ama Ne bağlantıyla yapıyor?
Aha.
Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı. Bu dayı bu kıyıkla kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım.
Tasarlıyordum.
Kimsin lan sen? He? 155'i şimdi arıyorum.
Tiyatro, valilikten haberim var.
155'i arıyorum şimdi. Kaybol lan.
Hadi işine. Git işine.
Abi tamam şu anda abi tamam.
Valilikten iznim var.
Göster lan iznini.
Göstereyim gel.
Hayvan oğlu hayvan. Kimi kandırıyorsunuz lan siz?
Konuş konuş. Vali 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 vali.
Öyle yazılmış yazılmış yazı vali öyle mi?
Ben devletin bir sanatçısıyım aynı zamanda.
Öyle mi devletin sanatçısı?
İstediğin gibi oynarım, ben oyuncuyum.
Oynuyor.
Burada.
Kimi kandırıyorsun sen?
Sıkıysan git, ben de geliyorum. Hadi konuş. Ben resmi bir sanatçıyım resmi. Tamam mı? İleri geri konuşma. Hakkı yok.
Üzüldüm lan adama bir an.
Evet.
Haklı gibi de duruyor.
Evet anlamadım mevzuyu da abi, çok değişik şeyler yaşanıyor ya.
Bu arada abi şöyle bir şey varmış oyun piyasasında şimdi.
<clears throat>
Yine aldım haberi. Söylentiye göre Rockstar Games GTA 3, GTA Vice City ve San Andreas'ı yeniden
So we out living life in the